Çok şükür ama sağlık güvencemiz ne kadar garantide onu bilemiyoruz.
Hiç açmamaları lazımdı pazarı.
Gerçekten, gerçekten kalabalık, mesafe.
Kalabalık.
İnsanlar da takmıyor kimse şeyini. Maske takmıyor.
Maskesiz çok gezen var bu oğlum, bakar mısın? yirmi kişinin on tanesi maskesiz.
Çok mu kalabalık ve maske takmıyor?
Çok maskesiz gezen çok.
Ya esnaf takmıyor.
Baksana şunlara, gelenlere. Çoğunda yok.
İşler nasıl peki?
Yok ya.
İşlerimiz yok. Yok ama mecbur bayram haftası açmak zorundayız. Açtık. Yeter ki sağlığımız korunsun, sağlığımız yerinde olsun. Buna şükür edeceğiz.
Maske neden takmıyorlar sizce? Yani çok mu güveniyorlar?
Çok güveniyorlar kendilerine.
Bir çuval için üç yüz milyon. E, iki kişi beş yüz milyon. Geçer bile. yüz yirmi, iki yüz kırk, dört yüz seksen, beş yüz seksen lira. Olmaz abi.
Neden silme? Kocasıyla beraber olmaz.